Bakımlardaki doluluk nasıl azalır? Bahar Toprak uzman konuyla konuşacak. Biz de hiç vakit kaybetmeden sözü Bahar sana ve konuğuna bırakalım.
Türkiye genelinde artışa geçen koronavirüs vakaları İzmir'de de alarm veriyor. İzmir'de yoğun bakım doluluk oranı %80'in üzerine çıktı. Biz de şimdi konuyu değerlendireceğiz. Yanımızda Ege Üniversitesi Enfeksiyon Hastalıkları uzmanı Profesör Oğuz Reşat Sipahi var. Hocam, İzmir'deki durumu değerlendirir misiniz?
Evet, şimdi ülkemizdeki genel akşamları açıklanan total vaka sayısına da baktığımızda bir süredir total rakam artıyor. İzmir'de de işte dün 54 bin civarındaydı total rakam. Bunun aşağı yukarı 20'de birinin İzmir'de olabileceğini nüfusu orantılarsak, kabul edecek olursak 2500, 2700, 3000 o civarda bir hasta vaka elimizde İzmir'de olduğunu görüyoruz. Bizim hastanemizdeki hasta sayısı da hani bununla paralellik olmak üzere artma eğiliminde. İzmir'deki total yoğun bakım yatağı doluluk oranını Sayın Bakan, Sağlık Bakanımız Fahrettin Bey dün açıkladı zaten. Net rakam onların ellerinde var. Bizim yoğun bakım ve servis doluluk oranımız da hani %95'in üzerinde ve buna bağlı olmak üzere de hem bizim hastanemiz hem de İzmir'in genelindeki hastanelerde zaten bir Covid yatağı ekspansiyonu, yani Covid yatağı sayısını arttırmak gibi bir karar alındı. Buna bağlı olmak üzere de inşallah önümüzdeki birkaç gün içinde sorun çok daha olumlu hale döner, en azından yatak sıkıntısı azalır diye ümit ediyorum.
Evet hocam, siz Ege Üniversitesi Hastanesi'nde çalışıyorsunuz ve Ege Üniversitesi özelinde yoğun bakım doluluk oranının %95 civarı olduğunu söylüyorsunuz ve diğer hastanelerde de yeni yoğun bakım yataklarının açılmaya başladığını dile getiriyorsunuz.
Bize gelen bilgiler de diğer hastanelerde de hem servis hem yoğun bakım yataklarının arttırılma kararı alındığı şeklinde. Evet, doğru.
Evet efendim, İzmir'de mutant virüsün görülme sıklığı nedir? Bir de bununla ilgili görüşlerinizi alalım.
Bizim kendi hastanemizde bakılan hastalara bakıldığında aşağı yukarı 10 hastadan 9'unun, 8-9'unun İngiltere mutantı gibi gözüküyor ve yaklaşık 1-2 tanesi de Güney Afrika veya Brezilya mutantı gibi çıkıyor. Normalde artık eski tip mutasyon geçirmemiş diye diyebileceğim orijinal virüsü pek görmediğimizi söyleyebiliriz. Hemen %80-90'ı İngiltere mutantı, %10-20'si de Brezilya, Güney Afrika mutantı gibi duruyor. Bunu bu şekilde özetleyebilirim.
Peki efendim, şimdi siz geçmiş dönemde baktığınızda, sokağa çıktığınızda, ben çünkü sokağa çıktığımda İzmir'de özellikle hafta içi iş saatleri çıkışında kafelerin çok fazla dolu olduğunu görüyordum. Hınca hınç dolu diyebiliriz hatta, özellikle belli bölgelerde. Bu rakamlar aslında çok da sürpriz olmadı değil mi?
Bu görüşünüze katılıyorum. Genel anlamda hani kurallara ne kadar çok uyarsak, toplumun bütün kesimleri bu kurallara ne kadar uyarsa bu hastalığın yayılma hızını o kadar azaltabiliyoruz. Uymadığımızda şu ana kadar birkaç kere açılma kapanma, açılma kapanma oldu. Hepsinde kapandığımızda olgu sayısının azaldığını gördük. Açıldığımızda da hani olgu sayısının artmaya başladığını da gördük. Bu 2 kere 2 4 gibi bir şey. Hani kurallara uymazsak hastalık yayılıyor ne yazık ki.
Hocam çok teşekkür ediyoruz. Evet, Ege Üniversitesi Hastanesi Enfeksiyon Hastalıkları Uzmanı Oğuz Reşat Sipahi ile birlikte İzmir'de artışa geçen koronavirüs vakalarını konuştuk.